Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, sekizinci ünitenin son cümle tahliliyle beraberiz. Sayfa ondaki bir cümleyi daha e, tahlil yapıp bırakacağız. Evet, la tezalü cümlemiz. La tezalü e, devam ediyor. La'dan e, olumsuzluk anlamı sakın aklımıza gelmesin. E, bir önceki videolarda anlattık. Devamlılık, istimrar, devamlılık ifade eden bir fiil. E, yezalü, zale, yezalü, tezalü. La tezalü devam ediyor. Tustahdemü kullanılmaya devam ediyor. Hazihil medresetü. E, bu medrese min gıbeli riasetin başkanlığından, başkanlığınca, belediyetin belediye başkanlığınca, Yakutiyetin Yakutiye Belediye Başkanlığınca, tabii ki beraber okuruz. Min gıbeli riasetin belediyetin yakutiyetin diye okursak daha şık durur. Fi Erzurum, Erzurum'da. Evet, Erzurum bu medrese Yakutiye Belediye Başkanlığınca Erzurum'da Erzurum'daki bu medrese kullanılmaya devam ediyor. Evet, la tezalü arkadaşlar bir nakıs fiil demiştik. Yani failiyle tamam olmayıp haberine muhtaç olan, başka bir kelimeye muhtaç olan fiile nakıs fiil diyorduk. La tezalü de bunlardan biriydi. Burada da aynı şekilde burada da gelmiş. Evet, yine burada la tezalü devam ediyor anlamındaki yardımcı fiille başlayan bir cümle vardır. Yardımcı fiildir la tezalü, yani devamında tüstahdemü fiili gelmiş. Tüstahdemü fiili istifal, tüstahdemü fiili istifal babından muzari meçhuldür. İstahdeme yestahdimü, meçhulü yüstahdemü, T ile gelmiş, tüstahdemü müennes olarak gelmiş. Muzari meçhul yani edilgen bir anlam ihtiva etmektedir. Ee, kullanılmaya dedik. Kullanılmak. Evet, bu nedir? Edilgen, meçhul fiil diyoruz buna. Hazihil medresetü işaret ismi. Hazihi işaret ismidir. El medresetü müşarun ileyhtir. Yani işaret edilen varlıktır. Şu medrese, bu medrese diye işaret ettiğimiz varlık medresedir. Müşarun ileyhtir. Evet. Hazihil medresetü tüstahtemünün naibi failidir. Meçhul fiilin faili olmaz. Naibi faili olur. Fail vekili olur. Evet. Hazihi mebni olduğu için mahallen merfudur. El medresetü de e, onun müşarun ileyhi olduğu için Hazihi'nin irabı, ötre irabı el medresetü de açığa çıkmıştır. Çünkü onun bedelidir. Bir önceki derste anlattık. E, ismi işaretin müşarun ileyhi bedel olduğu için e, ismi işarette gözükemeyen irab müşarun ileyhte açığa çıkar demiştik. Burada fiil naibi fail uyumuna dikkat edelim demiş. Evet, tüstahdemü mühennes, hazihil medresetü müennes, tüstahdemü e, tekil, hazihil medresetü tekil. Evet olarak gelmiş.
Evet. Burada fiil naib fail uyumuna dikkat edelim. Fiil tekil müennes. Sözde özne de aynı. Evet, ikisi de tekil, ikisi de müennes. Diğer yandan e, riyasetin, belediyetin, yakutiyetin şeklinde gelen sıfat tamlamasında da her açıdan bir sıfat mevsuf uyumu görmekteyiz. Şimdi belediyetin sıfat, riyasetin mevsufudur arkadaşlar. Yine yakutiyetin sıfat, belediyetin mevsufudur. Bunlar böyle peş peşe gelmiş. Ve bakın hep uyumlu gelmiş. Hepsi de müennes, hepsi de tekil, hepsi de nekra e, ve hepsi de mecrur, esreli. Böyle sıfat mevsuf, müzekkerlik müenneslikte, tekillik, ikillik, çoğullukta yani müfret, müsenna, cemide, marifelik, nekralıkta ve irapta yani sonunun harekesinde mutlaka birbirine uyumlu olmalıdır arkadaşlar. Evet, peki böyle peş peşe gelen isimler isim e, tamlaması mı, sıfat tamlaması mı, isim cümlesi mi nasıl anlayacağız? Hocalarımız burada bunu anlatmış bize. Öncelikle cümleye isimle başlanmışsa ve bu isim marife ise burada bir isim cümlesi vardır. Mesela er-racülü adam, alimin alimdir. Şimdi burada bir isimle başlamış cümle ve marife yani elif lamlı. Elif lamlı olan kelime marifedir. Marife, o zaman bunu bir isim cümlesi diyebiliriz arkadaşlar. Evet, sonradan gelen nekre kelime de bunun haberidir. Er-racülü müpteda, alimin haberdir. Müpteda her zaman marifedir arkadaşlar. Çoğu zaman hemen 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 her zaman marifedir. Haber de her zaman nekradır arkadaşlar. İstisnaları vardır ama genel anlamda kural budur. Müptedalar marifedir, haberler nekradır yani tenvinlidir. Eğer isim el takısı almamış, tenvin almamış, ikinci isim ise demiş. Şimdi bakalım. Kitap kelimesi elif lam takısı almış mı? Almamış. Lam-ı tarif almamış. Sonunda tenvin de almamış. E, ikinci isim de e, elif lam takısı ya da tenvin e, tenvin almış. Tenvin almış. Bu da nedir? İsim tamlamasıdır. Kitab-ı alimin. E, şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Birinci kelimede eğer elif lam yoksa elif lam yoksa okey, orada bir izafet vardır. Kitab-ı alimin veya kitabül alimi. Alimin kitabı. Çünkü burası e, izafettir. E, izafet olduğu zaman birinci kelimedeki elif lam düşer. Yani el kitabı alimin olmaz. Burada izafet olduğu zaman bu birinci kelimedeki elif lam mutlaka düşer. Burada birinci kelimede isim tamlamasında, isim tamlamalarında birinci kelimede elif lam olmaz hiçbir zaman. Evet, burada demek ki isimde, kelimede eğer elif lam takısı yoksa burada bir isim tamlaması olduğunu anlayacağız arkadaşlar. İkinci kelime böyle elif lamlı da gelebilir, elif lamsız da, tenvinli de gelebilir. Ve şunu da biliyoruz. Bir kelime ya elif lamlıdır Elif lam yoksa da burada olduğu gibi tenvinlidir. Çünkü bir kelime ya bilinir ya bilinmez. Yani ya marifedir ya nekradır. Eğer bilinmiyorsa nekradır, tenvin gelir. Biliniyorsa marifedir, elif lam gelir. İkisi bir arada bulunmaz. Mesela el alimün diyemeyiz, el alimin diyemeyiz. Neden? Çünkü bir kelime ya marifedir ya nekradır. İki alamet bir arada bulunamaz. Çünkü birisi marifelik işaretidir, alametidir. Birisi nekralık, bilinmezlik alametidir. İki zıt bir arada bulunmayacağı için, çünkü mantıki olarak da bir kelime ya bilinir ya bilinmez. Ee, bu iki zıt bir arada bulunamayacağı için nedir? Bir kelime ya elif lamlıdır ya tenvinlidir. Bu isim tamlamalarında da iki şekilde de gelebilir. Her, eğer her iki isim tam bir uyum göstermişse o zaman sıfat tamlaması söz konusudur. Mesela kitap nafiye. Kitabın nafiyon. İkisi de nekra gelmiş. Elif lamsız gelmiş. Yani elif lam yoksa burada nekra olduğunu anlıyoruz. Tenvinli olduğunu anlıyoruz. Ee, ikisi de tekil gelmiş. İkisi de müzekker gelmiş. Burada bir tam bir uyum var. Tam bir uyum olduğu zaman sıfat tamlaması olduğunu anlayacağız arkadaşlar. Kitabın nafiyon faydalı kitap veya el kitabın nafiyo faydalı kitap. Önümüzde belirli bir kitap var. Bundan bahsediyoruz. Ne deriz? El kitabın nafi'u. Marife belirli olduğu için marife yaparız. Yani elif lam takısı getiririz. Ama genel olarak konuşuyoruz. Faydalı kitaplardan bahsediyoruz. Veya bir kitabın faydalı, yani kitabın faydalı olduğundan bahsediyoruz. Ne deriz? Nekra. Belirsiz olduğu için nekra olarak, yani elif lamsız, yani tenvinli olarak getiririz. Kitabın nafiun deriz arkadaşlar. Sorularınız varsa yoruma atabilirsiniz veya görüşlerinizi, düşüncelerinizi, önerilerinizi. İki isim şayet fiilden sonra geliyorsa. Şimdi bakalım fetaha, Aliyyün elbab. Şimdi bir kelime var. Bunun fiil olduğunu az çok anlıyoruz değil mi? Bir isim değil. Fethun gibi bir şey değil bu. Aliyyün Ali var. Elbab kapı var. İki isim böyle yan yana, yani fiilden sonra geliyorsa bunlar ya fail mef'ul ya da iki tane mef'ul olarak değer kazanır. Şimdi fetaha açtı. E kim açar? Bir kişi açar. O da Ali'dir. Ali yani isim olduğuna göre biz bunun fail olduğunu anlarız. Neyi açmış? Elbabe kapıyı açmış. Evet, fetaha fiil, Aliyyün fail, elbabe mef'uldür. Yani bir fiilden sonra iki isim geliyorsa birisi faildir, birisi mef'uldür ya da ikisi de mef'uldür arkadaşlar. Burada iki tane mef'ul gelmiş. Bakın ittehaze seçti. Estaizubillah. Allahu Allah, İbrahim kimi seçti? İbrahim'i, İbrahim Aleyhisselam'ı nedir seçti? Halilen dost seçti. İttehaze fiildir, Allahu faildir, İbrahim'i birinci mefuldür, Halilen ikinci mefuldür. Burada ittehaze, ittehaze iki meful olan fiillerden olduğu için evet, bu iki isim nedir? Mefuldür diyoruz. Fiilin faili lazım. Yani kim ediniyor? Allah ediniyor. O yüzden Allah'ın da Allah kelimesinin de fail olduğunu anladık arkadaşlar. Yani bunları anlamlardan çıkarım yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla kelime anlamı bilmemiz önemli. Bu noktada dinlemek, okumak, sürekli kendimizi geliştirmek faydamıza olacaktır. Evet, burada da demiş zaten. Burada ana hatlarıyla basit bir şekilde verdik. Sizler sarf nahiv konularına müracaat ederek bunları tekrar hatırlayınız demiş, detaylandırınız demiş. Bu videolarla inşallah bu ameli de, bu görevi de yapmış olmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Umarım faydalı olmuştur. Evet, hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız. Çalışmalarımıza destek olmak için ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz veya ilgilenen kişilerle paylaşarak da daha çok kişiye e, ulaşmasına bu videoların vesile olabilirsiniz. Evet, şimdiden teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Allah'a emanet olunuz.